Herkese yeniden merhaba. Hobilerim kanalına hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yine beraberiz. Gördüğünüz gibi yeleği de tamamladım arkadaşlar. Ee, bu yeleğe gençler için demiştim. Gençler için dememin sebebi ise boyunun kısa olması, pantolon üstü veya etek üstüne giy giyilebilecek bir yelek. Ee, motiften sonra kaç sıra ördüğümü e, bir bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz tane e, dolgulu, aralardaki boş kafesler saymadım. Sadece dolgulu olan kısmı saydım. E, on dokuz ve e, şey e, dolgunun üzerine kafes yaptıktan sonra yakayı ayırdım. E, yakanın üzerine de bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra tekrar e, dolgu yaptım. altı sıra dolgudan sonra yeleğimizi tamamlıyoruz. E, siz boyunu istediğiniz kadar ayarlayabilirsiniz. Koltuğu nereden ayıracağınızı siz kendiniz karar verin. E, ön tarafını da böyle yaptım. Üst üste gelecek şekilde, ister böyle yakasını çıt çıtı dikmeyi düşünüyorum yakasına da. İster böyle yaparsınız. Modelini istediğiniz gibi bu tarafı da açabilirsiniz. İstediğiniz şekilde model verebilirsiniz e, bu yakaya. Tamamı da bu şekilde. İnşallah beğenirsiniz. Kolun etrafına da bu şekilde sık iğne ile kiprik yaptım. Bu kenarında sadece trabzan yaparak kenarını düzledim. Yakasına sık iğne yaptım. Siz istediğiniz şekli formu verebilirsiniz. Zevkinize göre düzenleyebilirsiniz. Benim yeleğim bu şekilde oldu. Arkadaşlar, hepsi bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.